Evet değerli dostlar, hepiniz teker teker hoş geldiniz. Saygı, sevgi, hürmet ve muhabbet ile selamlıyorum. Bugünkü konumuz e, sevince gider mi? E, şimdi hep hani mesela seven niye kaybeder? İşte sevenin kaybet niye kaybediyor? Niye sevenler üzülüyor diye bir e, durum söz konusudur. Bu genelde de bu şekilde dolaşır. Arkadaşlar sevince e, esasında gitmemiz gerekiyor ama maalesef ki <clears throat> gidiyor. Çünkü niye gidiyor? E, artık hani kaçan kovalanır diye bir durum meselesi söz konusu haline geldi. Bir insanı sevdiğinizde bu duygusal yaklaşımlarınızı aşırı bir şekilde belli ettiğiniz için artık hani bir sıkıcılaşmaya, artık biraz daha monotonist bir yapıya sahip oluyor. Yani ne demek? Biraz daha monotonlaşıyor. Çünkü sevginizi ve içinizdeki beslediğiniz duyguları biraz daha fazla üst seviyede belli etme gereksinimi duyduğunuz için, çünkü karşınızdaki kişiye sonuçta seviyorum seni, işte hani benimsin, şusun busun demek istiyorsunuz. Ve bu konumda böyle bir e, durum söz konusu ve o yüzden sevdiğinizi daha çok belli ettiğiniz zaman biraz daha monotonist bir yapıya giriyor. Yani biraz daha ilişki monotonlaşıyor ve ister istemez bu karşı taraf kız olsun erkek olsun fark etmez, bir e, artık farklı bir yol arıyor. Çünkü daha böyle renkli bir hayat istiyor. Daha renkli bir zaman istiyor. E, niye bunu istiyor? Çünkü artık senden hani hep böyle klişeleşmiş laflar duyuyor. İşte benimsin, hayatımsın, balımsın, çiçeğimsin. Esasında halbuki bunlar e, o kadar çok değeri yüksek ama e, alçalmış bir durumda maalesef günümüz zamanında. Bunun önüne geçemiyoruz arkadaşlar. E, ya ben her konuşmamda böyle günümüz şartları, günümüz zamanı diye tekrar ediyorum. E, bu benim dikkatimi çekiyor ama öyle arkadaşlar, yani gerçekten öyle. Eskiden mesela bir şarkı var yani, e, kovalaklık çakaçı ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk, ilk aşkım ilk heyecan. Bak şarkıya bak, ne kadar güzel bir şarkı mesela. Ama o şarkıların yazılabileceği aşklar, o şarkıların yazılabileceği sevgiler artık böyle çok monotonist yapıda bakılıyor. İnsanlar böyle çok geriymiş, çok yani e, kötüymüş. Hani onlara çok egolarını okşamadığı, çok tatmin olmadıkları için, tatminsizlik devam ettiği için hani biraz daha böyle e, sevdikçe gidiyor işte. Hani sevdikçe gider mi? Gider. Çünkü niye? <clears throat> Gösterdiğin o duygusal bağlılık, gösterdiğin o duygu ve düşüncelerin artık karşı taraf tarafından çok bir önemsenmiyor. Çok bir önem arz etmiyor. Ee, sen çünkü ona tüm gerçekliğin ile yaklaşıyorsun. Yanlış veya yalan bir duygu ile yaklaşmıyorsun. O yüzden kaybediyorsun. Zaten gerçekçi olan her şey kaybeder. Şu zamanda gerçekçi olmak biraz e, kaybetmenin yüzde seksenidir. Yani bakın yüzde elli, yüzde altmış demiyorum. yüzde seksenidir. Çünkü Gerçekçilik e, çok böyle e, had safhada olan bir durum değil. E, gerçekçilik çok alt safhada olan bir durum. O yüzden hani hep yalan söyleyen kazanır mı? Yani biraz daha kazanır. Çünkü hani mesela sen ona gerçekten sevdiğini, saydığını belli ettiğin için o zaten senden kaçıyor. Halbuki ona bir malzeme gibi baksan, mesela ona sadece egolarını tatmin etmek, işte bel altı duygularını tatmin edecek durumda baksan mesela, o sen daha değerli olursun. Çünkü niye biliyor musun? Ne kadar değer, değersiz hissettirirsen o kadar değerli olursun. Yani üzülerek söylüyorum ama maalesef günümüz artık bu devre gelmiş arkadaşlar. Yani gerçek seven insan her zaman kaybeder. Gerçek aşk her zaman kaybeder diye bir durum söz konusu. Ama <clears throat> tabii kazanan oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Yani yalana gerek yok. Gerçek manada sevenler de birlikte oluyorlar. Aşkları, sevgileri devam ediyor. Sonra evleniyorlar. O aşkın meyvesi oluyor. Çocuk oluyor vesaire vesaire. Ha. Gerçek seven oluyor ama bu e, örnek gösterilebilecek sayı o kadar az ki mesela e, bin kişide bir tane, yüz bin kişide bir tane, iki tane belki de yüz bin kişide belki iki tane. E, sayı az olduğu için hani gösterebileceğim bir e, örnek tutar yok. O yüzden çok nötr durumda ilerlemekte. Bu durum nötr durumda ilerlediği için genelde işte sevdikçe kaçılıyor. Maalesef yani seviyorsanız e, kaybedeceğiniz oranı, yani kaybedeceğiniz riskleri göz önüne almanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü seven insan her zaman kaybetmeye mahkumdur. Ee, yani kazanacaksın diye bir durum yok. Kazanma ihtimalin yüzde bir yani. O yüzde birlik risk almak var mı? E, bazen var. Çünkü niye? Doktorlarımız da bazen ameliyatlara giriyorlar mesela. İşte muayene ediyorlar. Bakıyorlar ki hastanın durumu iyi değil. Yüzde birlik yaşama durumu var. Ama yüzde birlik riski alıyorlar. Bazen yaşayan oluyor mu? Oluyor ama geneli ölüyor. Ama yaşayan oluyor mu? Oluyor abi. beş kişi on kişide bir yaşayan oluyor işte. Bizimki de bu durumda yani gerçek manada sevdiğinizde, saygı gösterdiğinizde, hürmet gösterdiğinizde, hakikatinizi eksik etmediğinizde gerçek manada sizi bulacak insan var mı? Yok değil, var. Hani o yüzde birlik riski almak almamak kesinlikle bu sizin elinizde arkadaşlar. Çünkü bizimkiler kesin, yani benim konuştuklarım çok da şey değil. Genelde böyle bir tahmin üzerinden devam ediyorum. Hani şey gibi düşünün yani. Meteoroloji gibi düşünün. Hani gözlem üzerine, takip üzerine hani bir öngörü söylüyorum sizlere. Bir yorum yapıyorum. İşte şu şöyle olursa böyle olur diye bir yorum, bir tahminde bulunuyorum. Ama bunun dışında tabii riskleri almak sizin elinizde. Yani yağmurlu havada araba kullanmak istiyorsan meteorolojinin yağmur var dediğinde o riski alarak çıkarsın. Hani bu işte böyle. Ee, gerçek kişinin seni bulacağına inanıyorsan, kaybetmeyeceğine inanıyorsan, kazanacağına inanıyorsan, E, diyorsan ki hocam ben kaybetme riskini alıyorum. İşte yıkılmayı, psikolojikmen yıpranmayı, sonra fizyolojikmen yıpranmayı, işte vücudumun yıpranmasını, e, kaybettiğimde başıma gelecekleri göz ardı ediyorum. Bunlar benim için bir e, problem teşkil etmiyor. E, benim için çok pozitif bir durum. Hiçbir sıkıntı olmaz hocam diyorsan o zaman doğru bir şekilde sev ve başına geleceklere katlan diyorum. Ve hepinizi birbirinizi gerçek manada sevebileceğiniz zamanlara emanet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Videomuzu dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve her zaman güzel bir kapanışla sizlere veda ediyorum. Olası durumda sürçülisan ettiysem affola çok değerli, kıymetli dostlarım. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.